Dikkat. Geliyor. Gitti.
Hadi Seyhan. Bravo.
Fena değil evet. O kadar da değil ama. Kendi attığı kadar değil. Kendi on dediyse onun sekizi. Sekizi bile değil. Bu kız her topu şey yapmasa uzunum diye.
Çok moralleri bozuldu.
on bir numara uzunum diye her topu eline atıyor, topu bozuyor. Duyurulur ilgililere. <laughs>
Evet.
Siz ne diyeceğim? Siz hafta sonu eşlerinizle oynasanız kızlar.
Pazar günü bizim seçim var.
Ha doğru, benim de var ya.
Senin de mi var?
Unutmuştum ben onu.
Cumartesi de dinleneceğim artık ha.
Görevli misiniz?
Yok yok, yormayın kendinizi.
Ben bir de hafta içi de yorgundum.
Doğru. Aynen. Oo. Neler oluyor hayatta?
Ne diyeceğim? O gün not olan şu gözlüklü kızdı değil mi?
dokuz numara da canlandı, bir kendine geldi. Hani hangi tarafta çocuk hafta sohbet ne oldu?
Dokuz dokuz.
Böyle öyle. Ha? Ay şey, Hilal.
Ali.
Ali, Halil mi?
Ali Ali.
Ali mi?
Ali.
Ali nasıl? Rakiplerimiz? Ne diyorsun? Yeneriz değil mi? Yeneriz bence. Daha Ali, Ali bak sen o gün var ya, sen varsın diye heyecanlandı, süper oynuyor eşim. Vallahi bak çok güzel oynuyor. O gün biraz heyecan yaptı sen varsın diye.